Miraç hoş geldin. 5'e için teşekkür ederim.
Kızlar. Başaramadık biliyorum anneniz öldü.
Üzüldüğümüzde niye bu emotu atıyoruz biz sürekli?
Evet baba.
Neyse.
Yapacak bir şey yok çocuklar. Anneniz cennette. Sizi yukarıdan izliyor. Başaramadık. Ben gidiyorum. Size
What the fuck? Black Mamba yapma.
başaramadık. Ben gidiyorum. Siz evde durun çocuklar.
Tamam baba.
Neyi başaramadın anlamadım.
Hep senin yüzünden öldü annem. Hep senin yüzünden. Senin yüzünden ölmedi annem ya. Senin yüzünden öldü annem tamam.
Sad Jammers ya.
Çocuklar.
Pipo Sad Jam.
Ben sizi bakamayacağım artık. Ben gidiyorum.
Ben sizi bakamayacağım. Ben sizi sevmek ama sizi bakamamak.
Artık sizi terk ediyorum çocuklar. Evi üstünüze yerleştirdim. Artık ev sizin. Sizi kimse evden atamaz.
Kötü baba mı olacaksın? İyi baba mı ol? Bir karar ver artık ya. Evi üstlerine yapıp niye gidiyorsun ki? Manyak mısın? Bebeleri nasıl evde? <laughs> Bebeleri evi nasıl devrettin? Anlam veremediğim şey. Evi üstünüze yerleştirdim. Senin evi üstüne yerleştiririm. <laughs> What the fuck?
Ama ben gidiyorum çocuklar. Yapamayacağım.
Hayır baba hayır.
Kira...
Bırakma bizi.
Elveda çocuklar.
Ne elvedası baba?
Bay bay.
Whatever mı dedi?
Senin yüzünden. Ne olur senin yüzünden ya. Ya ne yapacağız biz şimdi? Babam da bizi bıraktı ya. Ben susadım abla. Kalk yerinden zaten annemin evi senin yüzünden öldü. Yetmedi ben mi vereceğim suyunu sana ya?
Bağırma lütfen artık.
Bir saat sonra.
Ben bir yemek yapayım. İnşallah yapabilirim yapmasını da bilmiyorum. Şunu bir çıkarayım ben. Ben de şu
Black Mamba gitmemiş, süpürge tutuyor içeri.
çıkarayım. Çıkar çıkar.
Eren Show yerleştir abi, <laughs> yerleştir.
İnşallah yapar.
Bir saat sonra.
Ne yaptın?
Ne oldu? Bir saatten sonra bir saat geçti geri.
Canım. Ne yaptın?
10 dakika sonra.
Çok kötü karnım ağrıdı. Benim de ağrıyor. Sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim.
OMG.
Ben oyuncağımı götürüp yatalım. Hadi.
Biri şu süpürgeyi sustursun ya.
Hadi neyse uyu. Kediciğim de yatsın.
Çocuklar açık ocaktan mı zehirlendi gerçekten? Evet. Sıcaktan mı? Evet. Drama. Adam başla iyi seyirler yazmış. Bununla <laughs> neyini sorgulayacaksın ki daha fazla? Ölmeyin. Ölmeyin. <laughs> What the fuck? Bu ne ya? Buraya niye iyi seyirler yap?
Ne oldu bize?
Ve o anda sonsuza kadar kusma hastalığına yakalanmışlardı. Açık ucaktan bulaşan bu hastalık.
Lan dua edip öksürseginize gidip kapasanize Allah Fan Club.
Konuş Allah Fan Club.
YouTube'daki bir sürü efekt arasından sadece And the Oscar Goes to diyen Brad Pitt'i ararken nasıl Portekizce ya da İspanyolca versiyonuna denk geliyorum hiçbir fikrim yok. Tek istediğim şey normal konuşan Oscar verecek bir Brad Pitt sesiydi. İnternet beni sevmiyor ya. Neyse.
Yalnız bıraktım onları.
Ölmemişler Eren, mal manyak mısın işte oradalar. Fuck dumbass. İşte oradalar. Oğlum metot oyuncusu böyle işte chat. Method acting bu işte. Yürek dayanmaz.
Bizim şeyimiz görünüyor.
Konuşuyorlar da kızlar şey diyor. Acaba artık ölmediğimizi söylesek mi? Acaba? Kamera kızları tutuyor. Ha tamam.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Çatal şov aç abi aç.
Kalk ayağa numaracı horoz Nikan yedin çocukları Allah Fan Club.
Kalk ayağını morcu. Teşekkür ederim Allah fan club.
Kızlarımı bıraktım. Olamaz.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Aa ölmüşler. Wow. Böyle hani sinemadan çıkınca bir his olur ya üstünde, böyle bir yorgunluk ama böyle bir tatlı. O his yok mu üstünüzde sizin de böyle patlamış mısır kokusu falan. Twisted Fate mi? Değil mi? O his var yani böyle. Güzel bir film izlemiş hissi.
Kızım. Shadows, Man Really, Miraç XZZ. Miraç'ı yazmıştık galiba. Kaan'cığım benim için bir capoeira oynar mısın? Puanınla at oynayayım. Teşekkür ederim Miraç. Q Caverns'da yarım yılıyla gelmiş. Abi sonucu yarım yıl... Kızım tekrardan yazdır. Abi sonucu yarım yıl çıkan bir formül hazırlayacaktım ama fark ettim ki seni izlemekten derslerime çalışmamıştım. Neyse abi yarım yıl çok iyi. Prime bitene kadar sub olacağım. Sana izle bunu. Caverns hoş geldin. Öpüyorum.
İzleyeyim neymiş o? Yayıncının <laughs> yürek dayanmıyor. Şurada bir şey kırıldı gitti. Bir tane daha geldi öyle bir link. My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio. Şurada izleyeyim de telif yemeyelim.
God damn. Bunu dinleyelim bari ya. Let's